Edirne Belediyesi Yerel Eşitlik Eylem Planı hazırlığının ilk toplantısı gerçekleştirildi. Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan toplantıya Başkan Vekili İsmail Bilgi, Belediye Başkan Yardımcısı Hakan İşcan, daire müdürleri ve belediye personelleri katıldı. Hollanda Krallığı Büyükelçiliği ve Başkonsolosluğu MATRA programından hibe alarak uygulamaya konan Dirençli Bir Toplum İçin Yerelde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği projesi hakkında bilgi veren Başkan Vekili İsmail Bilgi, Dirençli Bir Toplum İçin Yerelde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği projemiz kapsamında iki ana faaliyet gerçekleştirilecektir. Birincisi, Edirne Belediyesi sınırları içerisinde toplumsal cinsiyet eşitliği kavramını belediyemiz faaliyetlerine entegre etmek, kadınların gündelik yaşam koşullarını iyileştirebilmek, karar alma mekanizmalarındaki katılımı artırmak ve toplumda daha güçlü yer alabilmelerini sağlayabilmek amacıyla çok paydaşlı toplantı ve bilgi alışverişleriyle Edirne Belediyesi Yerel Eşitlik Eylem Planı hazırlanması ve belediye meclisine sunulmasıdır. Diğeri ise oluşturulan Yerel Eşitlik Eylem Planı'nın diğer belediyelere tanıtımını sağlamak ve bilgi paylaşımlarını gerçekleştirmek üzere konferans düzenlenmesidir. Bu kapsamda proje çalışmalarımıza son süratle devam edeceğiz ifadelerini kullandı.